İstanbul Havalimanı'ndan mutlu sabahlar. Galatasaray Lazio maçı için Roma yolculuğuna başlıyor. Liderlik için UEFA Avrupa Ligi'nde grubundaki son mücadelesinde Roma deplasmanında Lazio ile karşı karşıya gelecek Sarı Kırmızılılar. Tabii günün en çok merak edilen konularından bir tanesi Fatih Terim'in sağlık durumuydu. Dün akşam saatlerinde hastanede olduğu bilgisini paylaşmıştık. Midesinde yaşadığı, sindirim sisteminde yaşadığı problem nedeniyle hastaneye gitmişti Fatih Hoca. Gözetimlerin ardından akşam evine döndü ve bugün de şu anda uzman doktorların kontrolünden geçecek Fatih Terim, ardından Roma kafilesine katılacak ki tedbir amaçlı olarak bu mücadelede, bu seyahatte yer almama durumu da söz konusu olabilirdi ama şu an itibariyle görünen tabloda Fatih Hoca'nın da belki takım uçağıyla birlikte değil ama sonrasında Roma kafilesine katılması bekleniyor. Galatasaray'da bunun dışında 3 oyuncunun eksik olduğunu söyleyelim. Alexander Cicâldău Covid testi pozitif çıkmıştı. İzolasyon süreci devam ediyor. Sacha Boey ve Arda Turan da uzun süredir zaten takımdan uzaktılar. Tedavi süreçleri devam ediyor. Arda her ne kadar takımla antrenmanlara katılmaya başlasa da tabii ki önemli bir maç eksiği, önemli bir idman eksiği var. Onu tamamladıktan sonra takıma katılacak gibi gözüküyor. Sacha Boey ise 12 Aralık itibariyle İstanbul'a gelecek ve sonrasında takım antrenmanlarında yer alacak. Bir kez daha söyleyelim. Fatih Terim'in durumu en çok merak edilen konulardan bir tanesiydi. Hoca şu anda kontrolde ve kontrollerin ardından, hastanede gerçekleşecek kontrollerin ardından da Roma kafilesine katılması bekleniyor. Galatasaray grupta lider olması durumunda direkt olarak son 16 turuna kalacak. Lazio karşısında kritik bir mücadele. Grup liderliği için beraberlik ya da galibiyet gerekiyor Galatasaray'a son maçlar öncesinde. Şu anda da yavaş yavaş kafile tamamlanıyor. En azından takım otobüsüyle gelen oyuncuların tamamlandığını söyleyebiliriz. Oyuncuların bir kısmı ise zaten öncesinde münferit olarak özel araçlarıyla havalimanına giriş yapmışlardı. Saat 12'de özel bir uçakla Galatasaray Roma'ya gidecek ve yarın Lazio karşısında UEFA Avrupa Ligi'nde grup liderliği için sahada olacak. Sarı kırmızılı temsilcimiz namağlup lider olarak 5 maçı tamamladı ve artık son maç liderlik için, ki bu sezon değişen statüyle birlikte biraz daha önemli bir hale geldi. Burada grup lideri olarak tamamlamak hem bir tur eksik oynamak, direkt olarak son 16'da yer almak anlamına geliyor, hem de eşleşilecek rakipler anlamında görece biraz daha Galatasaray'ın elini rahatlatan bir durum söz konusu olabilir. Grup ikincisi olması halinde, çünkü son 32'den gelen Şampiyonlar Ligi'nde gruplarını 3. sırada tamamlayan takımlarla eşleşme durumu söz konusu olacak. Bu nedenle Galatasaray adına böyle kritik bir karşılaşma olduğunu söyleyebiliriz. Zannediyorum ki yavaş yavaş kafile tamamlanıyor. İdari menajer şu an Mert Çetin'in bir Arayışı vardı. Zannediyorum ki bir oyuncunun eşyası ile ilgili ve yavaş yavaş da oyuncuların tamamına yakını içeriye geçtiler. Bir kez daha tekrarlayalım. Fatih Terim, teknik direktör Fatih Terim dün hastanedeydi. Bugünse kontrollerin ardından Fatih Hoca'nın kafileye dahil edilmesi bekleniyor. Bir kez daha sağlık durumundan bahsedelim. Fatih Hoca'nın 2 gün boyunca hastanedeydi. Dün özel izinle, doktorlarından aldığı özel izinle antrenmana çıkmıştı. Yaklaşık 2 saatlik bir izin aldı. Sonrasında tekrar hastaneye gitti Fatih Hoca. Akşam saatlerinde gözetimleri ve tetkikleri tamamlandı. Midesinde, sindirim sisteminde yaşadığı bir problem vardı. Bugün, dün akşam taburcu olduktan, evine gittikten sonra bugün yine sabah saatlerinde doktor kontrolüne girecek ve bu kontrolün ardından da Roma kafilesine katılması bekleniyor. Bu kulüpten yapılan resmi açıklama, bunun da altını çizelim ve yavaş yavaş buradaki yayınımızı noktalayalım.